Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mustafa Köneçoğlu imzalı Dünya Hatırası adlı güzel bir şiir kitabını konuşacağız. Şule Yayınlarından çıkmış ve üçüncü baskısını yapmış bir kitap. Kitabın arka kapağındaki şiirden bir bölümle başlayalım. Ne hayatla pişti oldum ben, ne eküri, ne yaşadım fifty fifty. Kelimelerime karşılık bulamadım, üzgünlüğüm ondandır. Meğer eli sopalı bir öğretmenmiş, benim acı diye bildiğim. Meğer babanın daraltılmış ömrünü giymek oğulların kaderi. Şimdi sana birkaç numara daha büyük bir hayat. Yani tavsiye etmek istiyorum. Ölünce de giyersin. İster yeni bir yer edin kendine, ister yeni giysiler. Yetenek yetmez, şehri etsen de şiiri fethedemezsin. Mustafa Köneçoğlu böyle diyor. Sevdiğim şairlerden biridir kendisi. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Dünya Hatırası benim Mustafa Köneçoğlu'ndan okuduğum üçüncü kitap oldu. altmış dokuz sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta anı, aşk, çocuk, çocukluk, dünya, insan, kelime, kuş, ölüm, özlem, sevgi, yalnızlık, yaşam ve zaman gibi temalarda şiirler yer almaktadır. Köneçoğlu iyi bir gözlemci ve iyi bir okur olduğunu hemen her şiirinde hissettirebilecek şekilde kurmuştur şiirlerini. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Mustafa Köneçoğlu Türk şiirindeki özgün şairlerden biridir ve kendine ait bir şiir evreni kurduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Mustafa Köneçoğlu, Dünya Hatırası on üç. Oysa birin karşılığı binden fazla eder bazı ölümlerde. On üç. Sadelik muhteşemdir. on beş. Kelimeler kimseyi kurtarmaz ama üşümeye iyi gelir. on altı. Saat hiç durmayacakken durur. Çünkü hayat da öyle. on yedi. Bir imla hatası değilsin. on yedi. Kararsız oyları ne kadar dağıtsan da aldanmak galip gelir. yirmi bir. Sahi hangi kuş beğenilmedi diye ötüşünü değiştirir. yirmi iki. Kelimelerime karşılık bulamadım, üzgünlüğüm ondandır. yirmi iki. Yarına inanıyorsan bugüne kızmakla başla günlük işine. yirmi üç. Dünya dedikleri bir yutkunma yurdudur. Bir tek onu bilirim. yirmi beş. Ortalama yaşam süresi bunca uzarken ortalama insanlık süresi acaba nereye gitti? yirmi beş. İlk intiba son intibadır. Melekler de öç alır. yirmi yedi. Diyememek de demeye dahil. yirmi yedi. Benimle tartışma, tanışmak insanı yorar. yirmi sekiz. Herkesin gizli bir belkisi var. Yaşarken sessizce dinlediği.
otuz. Bütün Şubatlar soğuktur ama mutlaka geçer. otuz iki. Susmak konuşmaktan daha fazla işçilik ister. otuz üç. Çoğalıp durdu. Hiç çoğalmaması gereken ne varsa. otuz yedi. Yine de yıllar geçti, yenilgiler geçti, yangın geçmedi. otuz dokuz. Herkes her şeyleşse de her şeyin bir anlamı var. otuz dokuz. Anlaşılmak cennettir, anlaşılmamak cehennem. kırk altı. Her çocuk babasının ölmediği o yaşa gelince bir defa tökezler. kırk altı. Hem bilirsin bizde hatırası olan silaha temiz raporu verilmez. kırk dokuz. Adettir. Yokuş yukarı çıkana bizde soru sorulmaz. elli dört. Yanlış anlaşılmak bazı kelimeleri doğru yazmakla başlar. elli sekiz. Hep anlatılmış fakat hiç anlaşılmamış bir hikaye. altmış altı. Gereksiz iletiler gibisin. Hiç gündeme gelmedin. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Mustafa Köneçoğlu başta da söylediğim gibi çok sevdiğim ve beğenerek takip ettiğim şairlerden biridir. Yine çok sevdiğim bir kitap oldu. Peki hocam, bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle lise birinci sınıftan başlamak kaydıyla diğer eğitim kademelerinde bulunan ya da mezun olmuş kimselerden. İyi şiir okumaktan haz duyan, okuduğu şiirler işte hemen her yerde rastlanabilecek düzeyde alelade şiirler olmasın diye direnen bütün şiir severlere gönül rahatlığıyla Mustafa Köneçoğlu imzalı Dünya Hatırası adlı bu güzel şiir kitabını önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.